Ağamın emri var. Kirveyle de konuşmuş. Misafirliğiniz bitmiş. Eşyalarını toplasınlar, hanemi terk etsinler diye emretti.
Ağan kendi gelip söylesin.
Laf ağanın lafıdır. Kalıba gerek yoktur. Edebinizle geldiniz, edebinizle gidin.
Aa ne diyor bu ya?
Git ağana söyle. İstenmediğimiz zaman değil, istediğimiz zaman gideriz.
Lan artist artist konuşup da tepeme attırma. Gözlüğümün camını içeri sokarım ha. Ne takıyorsun onu halt etmiş de utanıymış gibi? Çıkar da görek. İn misin cin misin?
Sadece ölüler görür.
Ne yapacağız ağa şimdi?
Bizden büyük ağa yok. Ne Hüsrev'i?